Bir ayağa kalkabilir miyiz? Böyle bir canlanalım. Hasan'ı karşılayalım. Sizleri de alalım. Evet. Arkadaşlar nasıl karşılarsak böyle karşılığını alırız. Sinirleriniz lazım. Evet arkadaşlar. Biraz kızayım, sen az mı? Ben biraz konuşayım. Az mı şimdi? Ha, tamam. Devam edin. Şimdi arkadaşlar e, kesinlikle ben burada bir şey anlatmak istiyorum. Dün bir tane hikayeden bahsetmiştim. Dedim ki bir tane kampa gittim. Biz öncesinde farklı şirketlerdeydik. Pardon. Aynı şirketteydik ama farklı kollardaydık. Ve kendisi gerçekten vizyon aldığım, örnek aldığım bir liderdi benim için. Ve hani dün bir hikaye anlatmıştım. Bir kampta elli bir kişilik takımım vardı. kırk dokuz kişilik kampa getirmiştim. Akşam bunları bir yere topladım. Ve yine misafir biri vardı. Bizim üst liderlerimiz onu çağırmıştı. Ve o elli kişiye, yani kırk dokuz kişiyi bu burada olan kişiye teslim etmiştim. Ve gerçekten o kadar çok şey katmıştı ki o takıma. Ve sadece bununla değil, sektörde nam yapmış biri. Gerçekten bu sektöre yeri geldi mi yüz bin dolarları bile tadını almış, milyon dolarları kazanmış bir liderden bahsediyorum. Tecrübeyi düşünün. Ve şu an Naturalist'te sadece ekibindeki liderler altmış yetmiş bin lira para kazanabiliyor çok rahat bir şekilde. Böyle bir güçlü bir lider ve en güçlü kolu ve Naturalist'te ciro basan en hızlı lider ve deli gibi kariyer yapıyor, deli gibi kariyer çıkartıyor. Bilgi arkadaşlar ve namı kral diye geçiyor, sektörün kralı gerçekten. Ve gerçekten birlikte çalıştığımız için ben çok mutluyum. Ve bugün buraya da destek vermek için geldi. Ve karşınızda büyük lider Hasan Acer geliyor. Evet.
Sağ olun. Merhaba arkadaşlar, Allah hepinizden razı olsun. İnşallah bu sahnelere bu şekilde çıkarsınız ve daha çok alkışlanırsınız. Geliyor mu? İnşallah bu sahnelere sizler de çıkarsınız ve daha çok alkışlanırsınız. Gerçekten e, güzel bir şekilde davet etti. Ama Bulut Bey olmasa ben de olmayacaktım bu firmada. Bu fırsatı o bana getirdi. Ve ne zaman arasam, ne zaman çağırsam anında yanımda oldu. Desteklerini esirgemedi. Eğer bu kadar güçlüysem üst kolumla beraber güçlüyüm. O yüzden Bulut Bey bu kampı gerçekten iyi bir şekilde organize etti. Biliyorum ki sabahlara kadar uyumadı. Diamond kampında da beraberdik, şirketle beraber. Burada da aynı odadayız, sürekli ilgileniyor. Kamp daha iyi nasıl geçebilir? Düşünün, sizin başarmanız için bu kadar fedakarlık yapan bir lider var ve diğer lider arkadaşlar, eminim onlar da çok çalışmışlardır bu kampın güzel geçmesi için. Ee, o yüzden o lider arkadaşlara ve Bulut Bey'e de bir alkış alabilir miyim? Evet arkadaşlar, kamplar lider çıkarır diye sürekli liderlerin ağzında bir cümle vardır. Ya da kamplar karar verdirir diye bir cümle vardır. Bunu kendim bizzat yaşamıştım. Ben iki bin on ikide sektöre başladığım zaman iki ay içerisinde yetmiş tane görüşme yaptım. Bunun içinde kardeşim de vardı, sevgilim de vardı ve bugün Naturalist'te Blue Diamond kariyerimde olan Hamit Doğan da vardı. Onların hepsi hayır demişti ve düşünün o moral bozukluğunu. Düşünün, inanam yani devam etmek için daha ne olması gerekiyor? Yani pes etmemek için daha ne olması gerekiyor diye düşünebilirsiniz. Ailem tarafından reddedildim, okulu bıraktım diye. Sınıf öğretmenliği okuyordum. Ama sonra üst kollarım dedi ki bir kamp var, gelmen gerekiyor. Dedim ki niye geleyim? Bir sürü insana iş anlatmışım. En yakınlarım bana hayır demiş. Ailem beni evlatlıktan reddetmiş. Niye geleyim kampa? Ne yapacağım ki? O kampta e, sihirli değnek mi var dokundurup beni zirveye çıkaracaksınız? O kampa geldikten sonra düşüncelerin değişecek. Bir şekilde bir yolunu bul, o kampa gel dediler. Ben de borç buldum. Marmaris'e gittim, Elegance Otel. Ne zaman o tarafa gitsem kaldığım otel o. Çünkü orada bir karar verdim. Hayatımda ilk defa bir beş yıldızlı otele gidiyorum. Düşünün, her şey sınırsız. Ve otelin o içini görmek, ne bileyim dışarıda dolaşmak, hayatımda ilk defa bu kadar güzel bir yere geldim. Ve dedim ki insanlar ne güzel hayatlar yaşıyorlar. Ne güzel yerlerde kalıyorlar. Ne güzel yemekler yiyorlar.
Ve bu yeryüzündeki bütün güzellikler insanoğlu için yaratıldı. Senin için, benim için, onlar için. Birileri yaşıyor ve biz baka kalıyoruz. İmreniyoruz. Ya da işte çalışmamak için, ne bileyim cesaretli olmamak için, girişimci olmamak için onlar anadan babadan zengin, Allah onlara yürü ya kulum dedi diye hep kendimizi e, fakir gösteriyoruz, gururlu gösteriyoruz. Bunun böyle olmayacağını artık herkes biliyor. Gelmiyor mu? Ağzıma girecek. Bunu ses aç oradan aynen. Tamam, ge- geliyor mu şu an? Evet. Yani o zaman baktım ve sahneye çıkan arkadaşları gördüm. Eğitimler yaptılar. İşte ekiplerini büyütmüşler. Ben orada hatalarıma odaklandım. Hiçbir eğitimi kaçırmadım. Saatinden önce salondaydım. O kampta bir karar verdim. Dedim ki ya bu hayatı güzel yaşayacağım ya da yaşamayacağım. Düşünün, bu kadar net bir karar verdim. Ve o zaman sunum yapıp follow sürecinde olan arkadaşlarımı aradım. Hamit Doğan'ı da aramıştım. Benim sınıf arkadaşımdı üniversitede. Dedim ki oğlum ben geldikten sonra paranı ayarlıyorsun, bu işe başlıyoruz. Kemküm etti, konuşma lan dedim. Ben geleceğim, bu işe başlayacağız. Geldim, birinci gün okula gelmedi. İkinci gün bununla görüştüm, zorla parasını aldım. Duruşum, konuşmam, inancım, her şey değişmişti. Kamptan döndükten sonra o ay içerisinde on tane satış yaptım, on kişilik ekip kurdum. O on kişiyi diğer ay yüz kişiye katladım arkadaşlar. Ve ondan sonra network sürecim hızlı bir şekilde ilerlemeye başladı. Hangi firmada olursam olayım rekor kırarak yükselmeye devam ettim. Çünkü bu işin getirilerini net ben o kampta gördüm. Siz de bu kamptasınız. Birileri karar verecek. Birileri bu sahneye çıktı abi. Birileri para kazanıyor. Birileri kariyer yapıyor. Ben kaç gündür Diamond kampında iki gün diyelim. İşte burada da üç gün, beş gündür dışarıdayım. Ekibimle beraber değilim. Ama öyle liderler yetiştirdim ki yatıyorum kalkıyorum hesaba bakıyorum para kazanmışım. Yatıyorum kalkıyorum, eğleniyorum, bakıyorum para kazanıyorum. Ama bunu oluşturabilmek için ilk altı ayımı köpek gibi çalışarak geçirdim. İt gibi çalışmak diyor ya hani Cem Yılmaz'ın bir sözü var. Başarılı insanları anlatırken. İt gibi çalışırlar, gerisi hikaye. Gerçekten odaklandığınızda ki size hesabımı da göstereyim. Şu an daha ay kapanmasına var. Biliyorsunuz ki ay sonunda bütün büyük cirolara giriyoruz. Yeri geliyor, geçen aydan da bahsedeyim. Bir günde yedi bin sekiz bin lira kazandığım oldu. Bir günde on bin lira kazandığım oldu. Toplam maksimum naturaliste çıktığım doksan iki bin lira arkadaşlar. Bir ayda kazandığım para.
Nasıl para? Güzel para değil mi? Bugün parayı sevmiyorum. İşte bazı arkadaşlardan duyuyoruz. Sürekli işte paradan bahsediyorlar. Evet, her şey para. Bugün paran olmasaydı buraya da gelemezdin. Bugün paran olmasa evde huzurun da olmayacak. Ayrılıkların yüzde yetmişi sekseni nedenlerine bakın, maddiyat, başka bir şey değil. Paran varsa güçlüsün, yoksa bir hiçsin yani. Bu, bu dünyada böyle maalesef. Evet, paranın e, paraya tapmayacağız ama para bu güzellikleri yaşamamız için bir araç. Bizim de bu aracı en iyi şekilde altımıza almamız lazım. Şimdi çoğunuzun planları vardır, aylık hedefleri vardır. Bu ay beni üç bin kurtarır, bu ay beş bin kurtarır, bu ay işte on bin kurtarır diye plan program yaparsınız. Arkadaşlar, bir insan yüz bin lira kazanacağını düşünemiyorsa asla kazanamaz. Bakın, asla kazanamaz. Önce bakın, bütün büyük şeyler kafada, hayalde oluşur. Daha sonra e, gerçekte dönüşme, gerçeğe dönüşmeye başlar. O yüzden neye inanırsanız onu kazanırsınız arkadaşlar. Görüyor musunuz? elli beş bin sekiz yüz elli altı yazıyor şu an anlık kazanç. Görmeyenler görenlere gerçek olduğunu söylesin.
Kimse göremiyor şu an.
<laughs> Ve bu kazancım benim ay sonu hedefim yüz yirmi beş bin lira arkadaşlar. yüz yirmi beş bin lira ve bu ay Red Diamond'ı bitireceğim. Allah'ın izniyle. Bütün planlarımız ay başında buna göre yapıldı. Bütün kimler kariyer atlayacaksa hepsinden bir bir taahhüt aldım. Ve bu ay inşallah yeni bir rekor kıracağız. Peki bu nasıl oluyor işte? Şimdi burada bir soru soracağım. Paketi elli C V olanlar el kaldırabilir mi? Starter paket diyoruz, başlangıç paket. Bir, utanmayın, kaldırın. Var mı elli C V başka? İki, başka yok mu? Üst kollar söylemiyorlar. elli C V'ler parmaklarını kaldırsın, hediye vereceğim.
<laughs> O zaman ben de kalırım.
Tamam, yüz C V olanlar, yüz C V'ler üç dört kişi, tamam. Niye kaldırmıyorsunuz? iki yüz elli C V olanlar, beş yüz C V olanlar, bin C V platinum paket. Kaldırmayanlar da vardı. Onlar büyük ihtimalle elli ya da yüz C V'dir. Çünkü platinum olsam ben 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 diye bağırırım zaten. Arkadaşlar, paketiniz sizin, arkadaşlar bir şey yapabilir miyiz? Paketiniz sizin bu işe olan inancınızdır. Duruşunuzdur. Karşıdakine verdiğiniz güvendir. Sadece şunu soracağım. Masanıza gelen herkesin platinyumla bu işe girmesini istiyor musunuz?
Yani istememek, bilmiyorum adı nedir yani. Herkes ister. Masaya her çağırdığınızın platinyum girmesini istiyorsunuz. Kendinize satmadığınız bir şeyi, inanmadığınız bir şeyi karşı tarafa satamazsınız. Yapamazsınız. Bu hikaye. O yüzden bu tarz hayaller kurmayın. Ben yüz C V girdim, o adam gelsin bin C V. Beni masanıza davet edin. En yakın arkadaşınız olayım. İşi dinleyin. Çünkü işi anlatırken büyük paralardan, vizyondan, kariyerden, gezmekten, her şeyden bahsediyorsunuz. Bu olanakları network marketing dışında hiçbir iş bize sunmuyor. Bu kadar güzel şeyler anlatıyorsunuz. Benim cebimde yüz bin lira da para olsa paketinizi sorarım. Paketleri anlatacaksınız. Sen hangi pakette girdin derim. Bana elli ya da yüz ya da iki yüz elli derseniz ben ya muhtemelen ki büyük ihtimalle bu işe girmem ya da girersem en düşük pakette girerim. Derim ki ulan inansa bu adam bin C V girer. Ben mal mıyım bin C V gireceğim? Ya da gerçekten bu kazanımların doğru olduğunu bilse bu adam. Ya bin C V ile çalışmamak mantıksızlık yani. O zaman yani bu adam inanmıyor. Bu çıkıyor yani, başka bir şey değil. Satışlarınız, şey sunumlarınız satış olmuyor mu? Davetleriniz gelmiyor mu? Ekibinize aldığınız insanlar çalışmıyor mu? Dönün bir kendinize bakın. Niye çalışmıyorlar acaba? Ben yüz C V ile kimseye üst kolluk yapamam. yüz C V ile bir ekip kuramam. Eğer yapacaksam bu işi adam gibi yapacağım. Bak, eğlendiğinizde dibine vurun. Çalıştığınızda da dibine vurun. Ben öyle bir adam. Çalıştığımda, odaklandığımda bütün benliğimle, ruhumla sahadayım. Karşımdaki adam, yani bugüne kadar bir sürü satış yaptım. Bugün Green Diamond kariyerindeyim ama kırk tane referansım var. Var mı kırk tane referansı olan? on sekiz aydır ben de bu firmadayım. Ve benim aldığım referansların yüzde doksanı bin C V arkadaşlar. Ekip nasıl hızlı büyüyor? Nasıl hızlı kariyer atlanıyor? Bu işte. on tane yüz C V'li adam alsanız bin puan yapar arkadaşlar. Doğru mu? bin C V yapar. Kazancınız atıyorum yüz C V'deyseniz iki yüz üç yüz lira denklikten para kazanırsınız. Ama ben diğer tarafta bir tane bin C V satış yapıyorum. Bir kişi yetiştiriyorum. Siz on kişiyle uğraşıyorsunuz. Emek ediyorsunuz. Kazandığınız para bu. Aradaki fark. Hem kendimizi fazla yoruyoruz. Hem çok insanla uğraşıyoruz. Hem zaten inançsız bir ekip büyüyor. Ben zaten inançsızım. Sonra da abi biz niye hızlı ilerleyemiyoruz? Problem bu. Bakın bir tane püf nokta neleri etkiliyor? Kelebek etkisi diyoruz buna. Neleri etkiliyor? Ben o yüzden bütün ekibimle görüştüğümde benim ekibimin yüzde doksan dokuzu bin C V abi.
Yeni girenler atıyorum küçük C V ile girebiliyor. Eğitimden sonra bir toplantı bin C V herkes. Eğer bu işi yapacaksak böyle yapacağız. Ve elli C V, yüz C V başlayan adamlar genelde bu işe odaklanmazlar. Çünkü verdikleri para dört yüz lira, yedi yüz sekiz yüz lira. Zaten bir gece gitsen eğlensen o parayı harcayacaksın. Ama bin C V giren adam sekiz bin dokuz bin lira para vermiştir. Onu çıkarmak için bile sizi dinler çalışır. İnsanlar zor duruma sokuluyor. Evet. Zor duruma girsinler abi. Bugüne kadar hayat hep onlara iyi mi davrandı? Zaten başkasının emri altında kırk yıl boyunca çalışmayacaklar mı? Hiçbir zaman haklarını da almayacaklar. O sekiz dokuz bin lirayı da üyelik almak için vermiyor ki. on iki bin liralık ürün adama yüzde otuz indirimli geliyor. Başlarken bile karlı. üç ayda tek tek bu ürünleri satsa parasını yerine koyar. Ama bırakın zorlansınlar. Bir insan zorlandığı zaman asıl potansiyelini dışarı çıkarır. Bakın bir insan zorlandığı zaman asıl potansiyelini dışarı çıkarır. Rahat adam gevşek adamdır abi, çalışmaz, koşturmaz, seni dinlemez, umursamaz. Çünkü verdiği bir şey yok ya da zorlandığı bir durum yok. Eğer o adama acırsan acınacak hale getirirsin. Kimseye acımayın. Kimse size acıdı mı? Siz de kimseye acımayın. Acırsanız hayat onu zaten yutacak. O yüzden bırakın bir iş yapılıyor, yapması gerekenin en iyisini yapsın. Biz bunu yaptığımız için hızlı ilerliyoruz. Bırakın ya adamın, yani adam bazıları var hele masada, adam bin C V girecek sen beş yüz gir ya da iki yüz elli gir sonra yükseltirsin diyor. Yok abi niye öyle diyorsunuz ya? O zaman sizde problem. Oturacaksın bak ben sana bu işin güzelliklerini anlattım. Bana paketimi soruyorsun. Tabii ki bin C V. Ya bundan aşağısı olabilir mi? Mantıklı ol, ticaret yapıyoruz. Neden en iyisini kazanmak varken düşük pakette girelim? Bu şekilde konuştuğunuzu bir düşünseniz. O adam bin C V girecek. O an giremese bile anında eğitimden sonra yükseltir zaten. Ve çatır çatır kariyer atlar, hızlı bir şekilde de büyür. Hayallerine çok daha kısa sürede emin olun ulaşır. Bazıları var elli elli yüz kişilik ekip kurar, diamond olur. Bazıları üç yüz üç yüz kişilik ekip kurar, hala diamond olamaz. Paket işte elli bine elli binde diamond olmuyor muyuz biz? Yani elli elli yüz kişide de diamond rahatlıkla olabilirsiniz. Ki biz dört beş ayda diamond olduk yani. Kısa süre içerisinde. Birileri yapıyor abi. Bu sektörü, yani network marketing sektörü dünyanın en çok yatırım yapılan sektörü. Dünyada en çok dolar milyoneri çıkaran sektör. Hayatınızın her alanını değiştirebilecek bir sektör.
Tamamıyla çok farklı bir bakış açısına sahip olacaksınız. Lider olacaksın. Araba mı istiyorsun, ev mi istiyorsun, özgürlük mü, saygınlık mı? Kendini geliştirmek mi? Daha iyi bir dünya mı olsun istiyorsun? Altı ay. Altı ay kafayı sıyıracaksın. Odaklanacaksın abi. Sunum mu yapman gerekiyor? Her gün. Bir sonraki gün bir tane daha ekle üstüne. Her gün biraz daha fazla arttır çalışmanı. Altı ay ya. Geçen altı ay hayatınızdan geçip gitmedi mi? Ne değişti, ne yaptınız? Yaptıklarınızdan memnun muydunuz? Kafanızı yastığa koyarken ben bugün gerekenin fazlasını yaptım, İçim rahat deyip yatabildiniz mi? Yatamadıysanız problem sizde. Bu sektör hepimiz yapıyoruz. Aynı ürünü, aynı kazanç planı. Naturalisteyiz. Birileri yapıyor, sen yapamıyorsan problem sende. Altı ay, geçen altı ay hayatınızdan gitti. Bir su açabilir misin ya? Sana zahmet. Geçen altı ay hayatınızdan gitti. Memnunsunuz ya da değilsiniz. Ama bir şeyler değişti ya da değişmedi. Teşekkür. Eğer memnun değilseniz bu altı ay bir söz vereceksiniz kendinize. Gerekirse günde beş sunum, on sunum. Ağzınız yorulana kadar sunum yapacaksınız. Bakın ilk sektöre başladığımda günde on iki tane sunum yapıyordum. Hem kendi sunumlarım hem ekibimin sunumları. Gecesinde eğitim yapıyordum. Yemin ediyorum ağzım yoruluyordu. Yani döneri çok severim, ısıramıyordum. O kadar yorulmuştum. Pert düşüyordu. Eğitim yapmanız gerekiyorsa eğitim. Nerede Zoom eğitimi var, nerede birebir eğitim var, orada olun. Follow yapın. Birisi şu an hayır diyebilir. Ama bu ömür boyu hayır diyecek anlamına gelmiyor. Bir satış mı yaptınız? Atın ona. Bak ekibi büyütüyorum, bir an önce gel. İşte kariyer mi atladınız? Atın ona. Ben senin iyiliğin için dedim. Daha fazla aşağılara düşme, gel. Follow ölümsüzdür. Sürekli takip edersiniz. Ben bir sürü kişiyi öyle aldım. Bana o yetmiş kişi hayır demişti ya. dört beş ay içerisinde yüzde doksanını ben geri bu işe dahil ettim. Peşini bırakmadım. Bana da kene lakabını takmışlardı. Hayallerimin kenesiyim, evet. Bırakmam peşini. Yürürüm yani. Hiçbir engel de beni durduramaz. Bu. Ve hiçbir zaman da bahaneleriniz, hayalle, bahaneleriniz hayallerinizin önüne geçmesin arkadaşlar. Bu zayıflıktır. Eğer nedenleriniz varsa ve şu an bazen de problem olmuyor, rahatsınızdır, koşturmuyorsunuzdur. İlla çalışabilmek için başımıza kötü bir şeyin gelmesi mi lazım? Ben ekiplerden bazen soru soruyorum. Diyorum ki bugün annen ya yoğun bakımda yatıyor. Senin iki ay içerisinde, üç ay içerisinde yirmi bin lira para kazanman lazım burada. O zaman der miydin insanlar bana hayır diyor? O zaman der miydin hava sıcak ben dışarı çıkmam? O zaman der miydin işte alarm çaldığında bir yarım saat daha uyuyayım, erken neden kalkayım? O zaman üst kolunu artist yapar mıydın ben yapmıyorum ya da beni zorlayamazsın diye? Yapmazdın. Mecbur olduğun için Yapardı. Zorla da olsa yapardı. İşte bu olayın gelmemesine gerek yok arkadaşlar. Zaten siz bunu eğer burada başarılı olamazsanız network'te kırk yıl boyunca altmış beş yaşına kadar birileri sizden faydalanacak. Asla yani maaşınızı verecek asgari ücret ya da üç bin beş bin, bir ömrünüzü oraya vereceksiniz. Ve elden ayaktan düştüğünüzde götünüze tekmeyi basacaklar. Hadi yürü, senden alacağımızı aldık biz. O yüzden arkadaşlar bu hayatı bir kere yaşayacaksak en iyi şekilde yaşayalım. Fedakarlık yapın altı ay ya. altı ay çok uzun bir süre. Ben garanti veriyorum bakın. Ekibimde aldığım, sunumda satışını yaptım ya da birebirlerimi. Diyorum ki beni dinleyeceğine söz ver, sana kazandıracağıma söz veriyorum. Çünkü biliyorum ben bu işi. Eğer beni dinlerse bu adam rekorlar kırılacak. Ki daha Haziran'da bir ekip kurmuştum ben Adana'da. Aldım karşıma oturttum. Gereken ne varsa söyledim. O da beni dinledi. beş ay içerisinde o da diamond yaptı. Dinlersen, dinlerseniz üst kollarınızı kazanırsınız arkadaşlar. Zor bir şey değil. İmkansız bir şey değil. Network marketing dünyanın en kolay işi. Bakın beş yaşından beridir çalışan biri olarak söylüyorum. Hayatta hemen hemen her türlü işi yaptım. Manavda çalıştım, markette çalıştım. Hatta bahçede çalışan bir fotoğrafım vardı. Onu koyacaktım, bilgisayar bozulmuş. Yani yapabileceğiniz bütün işleri yaptım. Üniversitede part-time çalıştım, lisede part-time çalıştım. Ya düşünün beş yaşından yirmi beş yaşında ben network'e başladım. Her zaman çalıştım, yazları çalıştım, okuldayken çalıştım. Neye sahip oldum? yirmi yıl ya. Yapabildiğim kadar iş yaptım. Hiçbir şeye sahip değildim. Network'e başladığımda, sunumu dinlemeye gittiğimde cebimde yirmi lira para vardı. Babamın da altmış bin lira dışarıya borcu vardı. Babam da ırgattı yani. Bahçeye giderdi, çapa yapardı, tırpan yapardı. Ama ne, o gün ben o işi dinlediğimde gittim otuz arkadaşımı aradım. kırk, elli, yüz lira ne varsa atın bana. Gittim babamı zorla bir çeyrek altın aldırdım. Dedim ki ben dershaneye K P S S'ye yazılacağım. Sınıf öğretmenliği için. O da gitti buldu çünkü bana demişti okulun için gerekirse ceketimi satarım ama seni okuturum. Ve sülalede tek üniversite okuyan bendim. Ama ben aldım onu network'e yatırdım. Zaten sonra okulu bıraktığımı bunu duyunca adam sinirlendi. Ama ne oldu? Bir yıl içerisinde babamın borcunu ödedim. İlk arabamı aldım Audi A üç. Evin önüne çektim. Kiradaydık yıllardır. İkinci yılımı doldurmadan arsa da aldım. Mersin'de üç katlı evde yaptırdım ona. Ve bir daha da çalıştırmadım. Dedim ki otur. Aylık ne kadar para harcıyorsun? üç bin beş bin. Her ay parasını dağıttım. Yatırımlarımı da yaptım. Bakın bir karar verdim. Arkasında durdum. Fedakarlık üstüne fedakarlık da yaptım. Ve Allah fazlasıyla karşılığını veriyor. Hala veriyor. yirmi ülke gezdim. Türkiye'de gezmediğim yer kalmadı.
Yani ben dokuz yıldır network yapıyorum. dokuz yıldır hayatımı en güzel şekilde yaşıyorum. En güzel şekilde. Ve bunu sadece network'teki ilk altı ayıma borçluyum. O altı ayda bütün zorlukları yaşadım. Her gün sahadaydım. Bir fiil. Ve karşılığı düşünün, sekiz buçuk yıl diyelim. Sekiz buçuk yıl mükemmel bir hayat. Allah uzun ömürler verdiği sürece de, ömür nasip ettiği sürece de ben network yapacağım.